Allah'ım yalnız sana kulu oluruz ve yalnız senden istihane parantez içinde mürşidimizi isteriz. Ne yapalım? Yani cehenneme gitmek isteyen gidebilir. Yollar sonuna kadar açık. Ve şeytan doğru yolun üstünde oturacak da yani bu Allah bu Kur'an'ı koymuş. Kur'an-ı Kerim'i kendilerine uyduran istediği gibi uydurabilir. Mürşidin istiyormuş, mürşid. Bir de mürşid kelimesi çıktı. Mürşid yol gösteren demektir. Şimdi siz bu akşam bu şeye geliyorsunuz. Diyelim ki Ensar Vakfı'nda bizi dinlemeye geliyorsunuz. Geldiniz, Ensar Süleymaniye Camisi'ne nereden giderim diyor. Orada bir adama sordun. Sen git şu şu ileride veznecilerden sonra dön. İşte o sizin mürşidiniz oldu orada. Yani herkesin, bilmediği zaman soracağı bir takım insanlar olur. Ama bunlar öyle yapmıyor. Bunlar kendi kafalarına göre bir mürşitlik makamı ihdas ediyorlar. Mesela Kutbu'l-İrşad diye bir makamları vardır ki, aman ya Rabbim! Haşa Cenab-ı Hak, ne diyor orada şeyden, İmam Rabbani'ye mal edilen, İmam Rabbani'nin mektubatında, bizim şeyde vardır Aracılık ve Şirk kitabında Kutbul İrşad diye okursanız görürsünüz. O, onu bir getirsene bana şey. Okursanız görürsünüz diyor. Şimdi bir de internet çıktı. Her ne söylüyorsak şey yapılıyor kardeşim. Hiç öyle atlamaya da gelmiyor. Yani özetle <laughs> biz de yandık yani şimdi. Burada burada. He. Kutbul İrşad diye bir şey var. Burada. bu neler söylemiyorlar? İmam Şarani, o İmam Şahrani o tabakat-ı kübrada ne diyor biliyor musunuz? Şeyde evvelin hakimi olmak şey, şeyi tarif ediyor. Kutbu tarif ederken diyor ki evvelin hakimi olmak ahirin hakimi olmak evveli ve ahiri olmayanın hakimi olmak. Evveli ahir olmayan kim? Bu kitabı neşreden bu kitabı neşreden tarikatın şeyhine tarikatın şeyhine gittim ve söyledim. Bu nedir dedim. Hocam tevil edilebilir. Nasıl tevil ediyor? <laughs> Evveli ve ahir olmayan hakim olmak nasıl tevil edilir? <laughs> Cenab-ı Hakk'ın hakimi olacakmış. Haşa. Yani bu bu tarikatlarda akıl almaz, akıl almaz bir şekilde insanlar yoldan çıkmıştır. Yani inanılmaz. Gerçekten şey yapamazsınız. Kutbu Reşat nerede ya? Burada Kaç? Kaç? Dokuz. tamam. Şimdi şuraya bakar mısınız? Bunu nereden almışım? Bak önce kaynağını size söyleyeyim. Hayrettin Karaman'ın İmam Rabbani ve İslam Tasavvufu adlı kitabından almışım. Yani tercüme Hayrettin Karaman'a ait. Diyor ki Kutbul-i son derece az bulunur. Bunlar genellikle kendilerini tarif ederler. Evet, öyledir yani. Kendilerini tarif ederler. Yani kendilerinden önce de yoksa ona da olmayacak. Uzun zamanlar ve asırlar geçtikten sonra ortaya çıkar. Hidayet ve zuhurunun nuru ile karanlık cihanı aydınlatır. Bak hidayet, Hidayet onlardan. Ortaya çıkmakla karanlık cihana aydınlatır. Onun irşadı bütün cihana yaygındır. Arştan yeryüzünün merkezine kadar, arştan yeryüzünün merkezine kadar, her kime rüşt, hidayet, iman ve marifet ulaşırsa, onun yolundan ulaşır ve ondan alınır. Hidayet ondan alınır. Haşa Cenab-ı Hakk'ın bunlardan haberi yok. Hidayet yalnız Allah'tandır diye ayetler var ya. Bak, ondan alınır. Onun aracılığı olmadan bu devlet kimseye nasip olmaz. Kimse olay gelmezmiş. İyiyken abud ve iyiyken gitti. Haşa. Onun nuru mesela büyük okyanus gibi cihanı kaplamıştır da bu denizde hiçbir hareket meydana gelmemiştir. Sanki donmuş gibi durmaktadır. Ona yönelen, bak kutbul inşaada yönelen, samimiyetle inanan, imanın bak başka şartlar da varmış görüyor musunuz? Samimiyetle inanan, yahut onun yöneldiği talibin yönelme sırasında sanki kalbinde bir pencere açılır. O da yöneliyor talip, talibine. Ve bu yoldan yöneliş ve samimiyetin nispetinde nasip alır. Ve doyar. İnkar ettiği için değil de onu tanımadığı, bilmediği için Allah'ın zikriyle meşgul olan. Ne yapsın garip? Bilmediği için Allah'ın zikriyle meşgul olur. Yoksa onu zikredecek haşa. ve gönlünü Allah'a yönelten kimse de tıpkı bu kutba yönelenler gibi ondan istifade ederler. Yani bilmediği için Allah'a yönelmiş. Ancak birinci durumdaki istifade daha ziyadedir. Yani Allah'a yönelme hafif kalıyor. Kutba yöneldin mi? Haşa. Bakın şuraya dikkat edin. Kutbu inkar eden yahut ondan rahatsız olan benim gibi Allah yani avuz şeytanir racim. İblis kesinlikle iblis. Hiç ötesi belisi yok. Evet. Kutbi inkar eden yahut ondan rahatsız olan kimselere gelince Allah'ı zikirle meşgul olsalar bile gerçek rüşt ve hidayetten mahrum olurlar. Sen onu inkar etti mi bitti. Zaten öyle derler. Tarikattan çıktın mı daha iflah olman imkansız derler yani. Tıpkı Afaroz olan kişiler gibi. Evet. Onu inkar ve rahatsız etmek kişinin feyiz yolunu tıkar. Kutup onu faydalandırmamayı, ona zarar vermeyi istemese bile o gerçek hidayetten uzak kalır. Aşağı. Bak bu Tanrı değil mi? Cenab-ı Hakk'ın üstünde değil mi? Haşa. Tabii. Onun için ona da hakim olacak diyor ya. Haşa. Onda bulunan ancak rüşt ve hidayetin görünüşüdür. Yani sen görünüşte bu adam Müslüman gibi gözüküyor. Sen bakma camiye gidiyor falan. Kut kutup kabul etmiyor. Ah oh, sen bak bu cehennemlik. Haşa. Manadan uzak içi boş suretin faydası da azdır. O kutbu seven şimdi bakın son şey o kutbu seven ona işten inanan kimseler ona gönülleriyle yönelmeseler Allah'ı zikirle meşgul olmasalar dahi yalnızca sevgileri sebebiyle rüşt ve hidayetin nuru onlara ulaşır. Bu, bu hangi din bu? Evet İmam Rabbani El Mektubat Arapça Nüsa, 1. cilt 254-260. sayfa. Evet. Tercüme için bakınız. Hayrettin Karaman, İmam Rabbani ve İslam Tasavvufu. İstanbul 1992, sayfa 219-220. Evet. Aracılık ve Şirk kitabında bu var. Yani bunlar yeni değil ki. Öteden beri var. Dünya durdukça da olacaktır.